Ağrı'da insanlığın en güzel örneklerinden biri yaşandı. Cumhuriyet Caddesi'nde Vali Mustafa Koç ile tanışan özel birey Mehmet Emin Sontur, "İzniniz olursa sizi bir gün ziyaret etmek isterim," demişti. Vali Koç, bu sözü unutmadan Mehmet Emin'i özel makam aracıyla valiliğe davet etti.
Sizi de özel olarak tanışmak istiyorum.
Hoş geldin.
Umudu.
Nasılsın? Gel gel gel. Estağfurullah. İyisin.
İyiyim.
İyi, ne güzel ya. İyi ettin geldiğini.
Size nasılsınız?
Çok şükür. Çok şükür. Ben de iyiyim hamdolsun.
Sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Ben de sizi çok seviyorum Mehmet Emin.
Ağrı'da bazı millet vardı.
Evet.
O millet biraz bir çıkardı para, para bir ya kardeşim, böyle bir insanı niye para bir? Onunla sohbet et, muhabbet et, para mı?
Sen sohbet etmek istersen hep bana gel, tamam mı? Ben dinlerim seni.
Yok hoca, sizi de rahatsız etme.
Ben ben hiç rahatsız olmam, olur mu? Ne güzel de konuştun. Yani Cenab-ı Allah hepimizi farklı yarattı. Seni özel yarattı. Cenab-ı Allah ne yaptıysa güzel yaptı. Dolayısıyla sizler, bak şöyle söyleyeyim, hem bizim için özel bireyler olarak hem devletimiz her zaman, her durumda, her şartta bütün imkanlarıyla sizin yanınızda. Böyle seninle sohbet etmekten, seni tanımaktan çok keyif aldım.
Ben hemen çok keyif aldım.
İnşallah kısa zamanda ben de seni ziyarete geleceğim, olur mu?
Başım senin üstüne.
Eyvallah.
Uzun ince yoldayım.
C bir.
Gidiyorum çiçeği çiçeği.
Ne haldeyim geri.